Kalede olduğunu, beni işittiğini biliyorum. Tekfur'u öldürdüğünü de biliyorum.
Aygül.
Tanıklarımız var. Dündar Bey'in kızı Aygül elimizde. Sana teslim olman için son bir şans veriyorum. Hemen komutan Kalanoz'a teslim ol. Ya da Dündar Bey'in kızı senin yerine kellesinden olacak. Dündar Bey'e de haber saldık. Kızını almak için er ya da geç kaleye gelecek. Teslim olmazsan geldiğinde onu da öldüreceğiz. Osman'a çıkıp teslim olmasını söyle. Kalk!
Osman! Sakın teslim olma Osman!
Kapa çeneni!
Beyim, beyim, vakit öfke vakti değildir. Harekete geçmemiz icap eder.
Osman! Osman, bu sana son uyarım. Kalk! Kalk! Gel buraya! Osman! Hemen komutan Kalanoz'a teslim ol! Eğer teslim olmazsan Aygül'ün güzel başı bedeninden kopacak! Yürü! Yürü!
Bu kaleyi onlara mezar eylemezsem bana da Ertuğruloğlu Osman demesinler.
Ne dediniz beyim?
Şimdi kelle alma vaktidir. Hainlere bu toprakları dar eyleyeceğiz. Beni iyi dinleyin.